Diyelim ki hadi bakalım milletvekili olalım. Ama milletvekili olabilmek için bazı şartları sağlamamız gerekiyor. Bakalım kimler milletvekili adayı olabiliyorlarmış, konuşalım. Bir defa diyor ki milletvekili adayı olabilmesi için en temel şart nedir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekiyor. Vatandaş değilsen zaten aday olamazsın, eyvallah. Başka yaş sınırı ne diyor? Yaş sınırı yirmi beş yaş arkadaşlar. yirmi beş yaş ve üzeri olması gerekiyor. Bu hangi değişikliktir arkadaşlarım, unutmuyorsunuz. iki bin altı değişikliği. iki bin altı yılından itibaren artık milletvekilliği yaşı otuzdan yirmi beşe düşürülmüştür. Önemli bir değişikliktir arkadaşlarım. Peki eğitim durumuna bakalım. Nasıl bir eğitim görmüş olması gerekiyor? Arkadaşlar ne der? En az ilkokul mezunu olması gerekiyor. Eğitim durumu en az ilkokul. Tamam mıyız arkadaşlarım? Devam edelim. Der ki kısıtlı olmamak. Kısıtlı olmamak ne demekti hatırlayınız. Fiil ehliyetinde şartlarımız vardı ya bizim, hani daha önce de saymıştık. E, ergin olmak gerekiyordu. Ayırt etme gücüne sahip olmak gerekiyordu. Ve son aşamada kısıtlı olmamak gerekiyordu. Kısıtlı olunca ne oluyordu? Kendisine bir vasi atanıyordu ve onun işlemlerini vasi yapıyordu. Şimdi düşünsenize, benim yerime işlemlerimi vasim yapacak ama ben de gideceğim millet adına karar alacağım. Yani kendi işlerim, işlemlerimi bile yapamazken milletin işlemlerini yapacağım. O yüzden e, o saçma bir durum. Dolayısıyla diyor ki sen kısıtlıysan başkası adına da işlem yapamazsın diyor. Ve diyoruz ki kamu hizmetlerinden yasaklı olmamak. Kamu hizmetlerinden yasaklı olmamak ne demektir? Daha önce yine e, oy kullanma, seçmen olma şartlarında konuşmuştuk. Eğer sen bir şekilde bir yüz kızartıcı suç işlediysen arkadaşlarım, yani hırsızlık gibi, rüşvet gibi, irtikap, zimmet gibi bir suç işlediysen e, kamu hizmetlerinden yasaklanırsın. Dolayısıyla milletvekili adayı da olamazsın arkadaşlarım. Ve diyor ki taksirli suçlar hariç bir yıl ve daha fazla hüküm giymemiş olmak. Yani bir yıldan fazla, bir artı yıl diyorum ona o yüzden. Bir yıldan fazla hüküm giymemiş olmak. Ne demek istiyor bu? Bunu yine daha önce konuşmuştuk, unutmayınız. Taksirli suçlardan hüküm giydiyse sıkıntı yok demiştik. Hani istemeden bir suça karıştıysa o adamın e, hani haklarını elinden almayalım, o adam aday olabilsin. Taksirli suçları zaten bir kenara koy. Sonra da kasti suçları değerlendirmiştik. Kasti suçlarda da şöyle bir ayrım yapmıştık. Bir yıldan az mı, bir yıldan çok mu ceza aldı? Eğer diyor bir yıldan Az bir ceza aldıysa sıkıntı yok ama bir yıldan daha fazla, hani bir yıl artı ceza aldıysa, yani hüküm giydiyse bu adam da yine ne olamayacak? Milletvekili olamayacak. Peki Sayın Hocam, diyelim ki ben milletvekili oldum. Hani şartları sağladım, aday da oldum, seçime de girdim, seçildim. Artık ben neyim? Milletvekiliyim. O halde milletvekiliysem artık yapmamam gereken bazı şeyler var. Yapmamam gereken, bırakmam gereken bazı görevler var. Bunlara biz ne diyoruz? Bağdaşmayan işler. Yani sen artık milletvekilliysen bu yaptığın iş milletvekilliğiyle bağdaşmayacak. Mesela birincisi diyor ki devletin, devletin diğer tüzel kişiliklerinde, kişiliklerinde görev alamaz. Bu ne demek arkadaşlarım? Ee, biz tüzel kişilik kavramını, devletin diğer tüzel kişilikleri kavramını idare hukukunda konuşacağız sizinle ama mesela bir tane örnek vereyim. Belediye bir tüzel kişiliktir. Hatta kamu tüzel kişiliğidir. Şimdi bir insan hem milletvekili olup hem de belediyede mesela başkan olarak, e, meclis üyesi olarak görev alabilir mi? Buna işte anayasamız, kanunlarımız izin vermiyor arkadaşlar. Hatta örnekleri var. Hatırlayınız. E, Kemal Kılıçdaroğlu bir dönem neydi? Milletvekiliyken, İstanbul milletvekiliyken, o zaman henüz e, partinin başına geçmemişti. Milletvekiliyken aynı zamanda ne olmuştu? İstanbul'dan Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmuştu. Ya da e, yakın dönemdeki seçimlerden, yerel seçimlerden bahsedelim. E, Binali Yıldırım bakanken aynı zamanda ne olmuştu? Yani milletvekili olarak bakanken aynı zamanda ne olmuştu? İzmir'den belediye başkanı adayı olmuştu. Ya da seçilen bir örnek verelim. E, Fatma Şahin Antep'ten milletvekiliyken aynı zamanda belediye başkanı adayı olmuştu. Şimdi diyelim ki Kemal Kılıçdaroğlu seçilseydi, yani milletvekiliyken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilseydi ne olacaktı? Hem İstanbul milletvekili hem de İstanbul Belediye Başkanı mı olacaktı? Olmaz diyoruz ki dolayısıyla bu işi hani ikisinden birini seçmek zorundasın. Ya da Binali Yıldırım İzmir'de seçilseydi ne olacaktı? Hem işte milletvekiline devam edip hem de e, İzmir Belediye Başkanlığı yapması mümkün müydü? Hayır. Hatta işte o zaman direkt bariz örneğini verelim. Fatma Şahin Antep milletvekiliydi ama Antep Belediye Başkanı seçildi mesela. Ne yaptı o zaman? Hemen e, milletvekilinden istifa etti ve belediye başkanlığı görevini sürdürdü. Demek ki aynı anda devletin farklı tüzel kişiliklerinde görev alamayacaksın. Tamam, tüzel kişiliğin kendisinde görev alamıyorsun ama dikkat ediniz, devletin o tüzel kişiliğiyle kişiliği ile kişiliğine diyelim ya da bağlı kurumlarda da görev alamaz. Kurumlarda görev alamaz. Yani her ne kadar İstanbul Belediyesi'nin başında hani başkan olarak ya da bir belediye meclis üyesi olarak görev alamasan da o belediyeye bağlı kuruluşlarda da görev alamazsın. Mesela işte İ E T T ya da işte İstanbul Halk Ekmek, Hamidiye Suları, İKDAŞ, bunlar bir şekilde belediyeyle bağlantı kuruluşlar, bağlantılı kuruluşlar mı? Evet. Demek ki sen onlarda da çalışamayacaksın. Tamam, bunu da anladık. Devam ediyorsun. Ticaret yasağı vardır. Ticaret yapamaz, ticari faaliyet yürütemez.
Sen milletvekiliysen arkadaşım, hani bu milletvekili nüfuzunu kullanarak bazı ticari çıkarlar elde edebileceğin için o yüzden diyor ki ticari faaliyetlerinde de son ver. Tamam, devam ediyoruz. Diyoruz ki kamuya, kamuya yararlı derneklerde de derneklerde de yine görev alamaz. Mesela ben milletvekiliyken işte gidip bir Kanarya Sevenler Derneği'ne üye olabilir miyim? Olabilirim. Bunda bir sıkıntı yok ama mesela Kızılay gibi kamuya yararlı bir dernekte görev alabilir miyim arkadaşım? Alamam. Bu da yasaktır. Çünkü e, kamuya yararlı derneklere bir şekilde devletin e, gelir aktarması durumu söz konusu olabilir. O yüzden kamuya yararlı derneklerde de görev alamayacaksın. Bir e, başka bir şey de yine devletten devletten yardım sağlayan vakıflarda, yani derneklerde olamadığı gibi vakıflarda da vakıflarda yine aynı şekilde görev alamaz. Aynı mantık yine. Çünkü burada da yine devletten yardım sağlama durumu var. Oradan da yine bir şekilde görev alamayacaksın. Ve son olarak mesleki kuruluşlarda, mesleki kuruluşlar nedir mesela işte e, ticaret odası, işte hani inşaat mühendisleri odası, işte hani avukatlar için barolar vesaire gibi bu tarz mesleki kuruluşlarda ya da sendikalarda, sendikalarda işte hani var ya eğitim sendikaları, işçi, işçi sendikaları vesaire, onlar da görev alamayacak. Sendikalarda da yine aynı şekilde görev alamaz. Şimdi arkadaşlarım diyoruz ki tamam artık ben milletvekili de oldum. Ben rahat çalışmalıyım, doğru mu? Yani bir şekilde işimi düzgün bir şekilde yürütebilmek için bana çok da fazla karışılmamalı. Çünkü hani oradaki milletvekilinin fikirlerini rahatça dile getirebilmesi için ona çok da müdahil olunmamalı. Bir şekilde o müdahaleyi engelleyici bazı mekanizmalar olmalı. Burada yasama bağışıklıkları diye bir kavram ortaya çıkıyor arkadaşlar. Hani burada bağışıklıktan kastımız ne? Biraz yorum yapalım isterseniz. Hani e, bir hastalıktan korunmak için gidip aşı yaptırıyoruz. Sonra ne oluyor? O aşı bizi ne yapıyor? Hastalığa karşı koruyor. Yani hastalık da bizim aramızda ne oluyor? Bir kalkan oluyor. Yani biz ne yapmış oluyoruz? Bu hastalığa bağışıklık kazanmış oluyoruz. İşte aynı o mantıkla ne oluyor arkadaşlar? Milletvekillerini bazı şeylere karşı koruyan kalkanlar var arkadaşlar.